Selamun aleyküm arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Honda Civic E K kasa oldu. Arabanın görünümü gerçekten benim çok hoşuma gittiği için bu güzelliği sizinle de paylaşmak istedim. Bu araca emek verip bu hale getiren gönlü güzel arkadaşımız şu anda yanımızda, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın, iyi misin?
İyi, sen nasılsın?
Çok şükürler olsun, keyfin sağlığın yerinde.
Çok şükür, çok teşekkür ederim.
Allah daha iyi eder inşallah.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Şöyle söyleyeyim, araban gerçekten çok çok iyi.
Sağ ol.
Şöyle baktığımda yüzde doksanı ya da yüzde doksan dokuzu bu araba yüklü derler.
Yüklü diyor, evet. Genelde de trafikte herkes öyle diyor. İşte ne var bu arabada, işte kaput altı nasıl falan. Ama işte herkese, işte sana da olduğu gibi diyorum ki hiçbir şey yok. Ben bunu gezmek amaçlı yaptım zaten, böyle hani dekor olsun diye. Genelde polis çevirmesinde de zaten herkes kaput açıyor. Polis baktıktan sonra zaten yolluyor. Bir sıkıntı yaşamadım bu zamana kadar.
Şimdi bu arabanın görünümü olarak zaten detaylı konuşacağız. Ama bu arabanın geçmişini öğrenmek istiyorum. Hikayesi sende nasıl başladı?
Bu arabanın hikayesi bende şöyle başladı. Şimdi ben bu arabayı ilk iki bin altı senesinde Tek Türkiye diye bir tane forum vardı. Orada görüyordum. Bu arabanın sürekli fotoğraflarını paylaşıyorlardı işte on altı cam altmış diye. Hatta Google'a yazdığın zaman arabanın plakasını o zamanki hali de çıkıyor işte. O zaman da sadece işte karbonların olmadığını farz edelim. Aynı şekilde stopları falan o şekildeydi. O zamandan beri hep aklımda işte on altı cam altmış, on altı cam altmış. Bu E K kasayı çok seviyordum ben. Daha sonra nasip olmadı. Toyota Corolla falan aldım ama hep bir E K kasa yapmak aklımda vardı. Pandemi döneminde sahibinden de tesadüf gezerken arabayı gördüm. Baktım o araba İzmir'de. Ne çocukla konuştum, hani hiç araba hakkında hiç bilgi bile almadım. Baktım plaka o plaka, dedim istiyorsa on tane kaza yapmış olsun, yine dedim alacağım. Aradım oradaki arkadaşı, Eren diye bir çocuktu. Kaporasını attım o gece beş yüz T L. O gece de bindim otobüse. Gittim arabayı aldım geldim. Arabanın hikayesi o şekilde başladı yani. Hatta ben iki bin on senesinden yedi sekiz tane Honda sayfasına işte bu plakalı araç kimde, kimdeyse bu arabayı almak istiyorum. Ama nasip olmadı. Aldığım arkadaş da sosyal medya kullanmıyormuş bu zamana kadar. Sosyal medyası yokmuş. O yüzden çok fazla arabayı şey yapamadım.
O yüzden bulmakta.
İzmir'deymiş araba. O da çok uzun zamandır biniyormuş. Bize nasip oldu çok şükür. Aldık geldik.
Söyle senin kalbin temiz ya.
Aynen.
O temizliği nasip etti Rabbim.
Evet vallahi çok şükür Allah'a.
Nasip etti, aldınız. Çok güzel sen yapmışsın.
Evet.
Ellerine sağlık.
Allah razı olsun.
Peki bundan önce bu şekilde başka arabaların oldu mu, yüklü var mıydı yoksa dekor muydu hepsi?
Vardı. Benim bu zamana kadar hiç yüklü arabam olmadı. Ben hızlı araba kullanmayı çok fazla sevmiyorum. Bundan önce de Honda Sport'um vardı. Onu da Type R görünümlü yaptım. Birebir jantları, direksiyonu, koltukları, yani normal bir Type R'dan hiçbir farkı yoktu. İşte iç devir saatleri, yani dışarıdan baktığın zaman o da aslında bir Type R görüntüsü veriyordu. Ama Type R değildi. bir altı Sport'tu. Toyota'm vardı. O da işte yarış koltukları vardı, devir saatleri vardı. O da benim böyle şeyle fazla işim yok. Hani böyle araba çok yürüsün, çok hızlı.
Hızlı sevmiyor.
Aynen. Bizim arabacıların tabiriyle ben cilacıyım. Ben böyle arabam temiz olsun, sürekli temizleyeyim. İşte akşamları kendimi tedavi edeyim. Öyle çok hızla falan çok fazla bir şeyim yok yani.
En iyisini yapmışsın.
Yani arabadan beklentim hız değil, görüntüsü güzel olsun, görseli güzel olsun. Polislerle uğraştırmasın beni böyle.
Kafam ağrıması.
Aynen, hani polislere ağız eğmeyelim, şey yapmayalım. Rahat rahat gezeyim, tozayım. O şekilde bir arabacıyım ben yani.
En iyisini yapmışsın.
Evet.
Peki bundan başka bir proje gelir mi yoksa bu arabada bu proje biter mi?
Bir tane T-stop hayalim var. Göl grisi. Allah izin verirse eğer bir gün bu arabayı satarsam yapacağım tek proje bir tane T-stop yapar. Ondan sonra da iş noktalarım. Ama bu arabaya da Allah izin verirse uzun seneler binmeyi düşünüyorum. Çünkü dört senedir falan bende yaklaşık. Daha yapmak istediğim birkaç bir şey daha var arabaya. Bakalım artık Allah nasip ederse tek hayalim T-stop yapıp ondan sonra arabacılığı bitirmek.
Bu arada Rabbim her şeyi gönlüne göre versin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Kalbin gibi araban da çok güzel olmuş.
Allah razı olsun.
Bu arada şunu da söylemek istiyorum.
Çok sağ ol.
Dediğim gibi arabanı hiçbir yerde görmedim.
Evet.
Muhammed'e buradan selam olsun. O yollamasaydı belki bugün bu çekim olmayacaktı.
Evet, yani şöyle bir şey var. Ben mesela Muhammed'i de araba ortamından tanıyorum işte. Bir tane arkadaşımın vasıtasıyla tanıştım. on sene uğraşsam öyle bir kardeş, öyle bir dost edinemezdim.
Şimdi biraz da araba hakkında bilgi alsa.
Araba doksan sekiz model, bildiğim kadarıyla herhalde bu bir dörtte doksan beygir mi öyle bir şey olması lazım.
Aynen.
Arabada ekstra olarak sadece ben aldığımda kısa şanzıman vardı. İşte bir de bujileri, performans bujisi var. Onun haricinde egzozuna kadar orijinal, susturucusuna kadar üstüne takılı. Dediğim gibi ben herhangi hızlı gitmesi, işte arabamı zorlayayım, arabamı sık, o kafada bir insan değilim.
Şöyle baktığımızda sadece bir karbon çalışması yapılmış.
Evet. İzmir'den İstanbul'a getirdim. İlk aldığım şey, gittim orijinal Tayvan marka şey aldım arabaya. Sirlip taktım. Bu plaka takozu yoktu arabanın altında. Plaka direkt tampona şeydi. Gittim onu aldım. İki tane sıfır far taktım. Panjuru zaten üstündeki orijinal panjurudu. Ben aslında arabanın kaputunu mat siyah yapma gibi bir şey vardı. Çünkü belki burada herkes hatırlar. Hulk Civic'in bir tane resmi var bende. Evimde, odamda asılı. Kaputu mat siyah. Arabanın rengi de o zaman bu renk. Fıstık yeşili rengine dönmemiş. Ben onu yaptım aslında. Mat siyah yaptım ama çok şey oldu. Renk arabanın koyu olduğu için gece hiç belli olmuyordu. Tolga diye arkadaşım var kendisi. Zaten bu arabanın hemen hemen aklına ne geliyorsa her şeyini ona yaptırdım. Ona dedim ya nasıl bir şey yaparız? Abi dedi beş D dedi yeni karbonlar geldi. Tamam dedim. İlk başta biz aslında kaputu yaptık karbon. Ondan sonra ben yine bir yurt dışı sitesinde gezerken bir tane kırmızı Type R gördüm. E P üç. Onlar gerçek karbonu. Bunlar biliyorsun. Yapıştırma, onlar gerçek karbon. Ya dedim Tolga acaba dedim çamurlukları da mı yapsak? Vallahi deneyelim abi dedi. Beğenmezsen dedi sökersin.
Ya.
O şekilde başladık. Ondan sonra gittim kösüye jantları aldım. Çok zor buldum bu jantları da. Yani bu jantları hep yurt dışına bakıyordum. Herkes bu tarz bir şey takıyordu. Yani ben orijinal bir tek jantı falan takmak istemedim. Çünkü arabayı böyle E K dokuz görünümüne çevirmek gibi bir şeyim vardı. Gittim jantları taktım. Sonra stoplarını değiştirdim. Aslında ben O S çok takmak istiyordum. on beş bulamadım. Mustafa diye arkadaşım var. Lastiklerimi falan hep ondan alırım. O dedi ya bir tane dedi jant var. Aslında o kendi arabasını almıştı. Bunda M F sekiz takılıydı. Dedim ki ona bunları bana ver. Çok hoşuma gitti. Verirdim vermezdin. Sonra bir akşam aradı ya gel dedi tamam gönlün dedi kaldı. Takalım, taktık. Bu jantlara da yaklaşık dört renk değiştirdim. Beyaz yaptım, gri yaptım, siyah yaptım, piyano black yaptım. En son dedim ya karbona uyumlu bir şey yapalım dedim. O yüzden bu renge boyadım. Bayağıdır da bu jantlar takılı.
Yok.
Çok da seviyorum bu jantları.
Çok güzel şekilde oturmuş.
Evet.
Şimdi beyaz bilmiyorum canlıda nasıl duruyor ama bu şekilde arabayı tamamlamış.
Vallahi ben bu kombin olduğunu düşündüm bu şekilde.
Sırıtmamış yani.
Yani karbonlarla falan uyumlu olduğunu düşündüm. Koyuya da koyu rengi çok yakıştırıyorum arabada. Daha da değiştirmem herhalde bu rengi satmadıkça.
Nokta atışı yapmışsın maşallah diyorum.
Evet. Çok sağ ol.
Ellerine sağlık. Şimdi arabanın içi çok güzel olduğu için galiba film tercih etmek istemedi.
Evet. Ben hiçbir arabamda, yani bütün yakın çevreme de söylüyorum, ben cam filmini sevmiyorum. Çünkü arabanın içi düzgün de olsa kötü de olsa cam filmi bana göre arabayı boğuyor. Arabanın içinin her zaman gözükmesinden yanayım. Bir de ben arabamın arkasında koltuk falan yok. Biraz daha dekor işi olduğu için dedim arabanın içi gözüksün. O yüzden cam filmi hiç tercih etmedim. Zaten İzmir'den arabayı aldığımda cam filmi vardı.
Söktüm.
Noterden iner inmez orada söktüm zaten cam filminden. Orada bile direkt söküp İstanbul'a o şekilde geldik.
En güzelini yapmışsın. Bir de şöyle arka cama baktım mı tabii ki ufak da olsa stickerlerle tamamlamışsın arka cama.
Evet, evet. Tabii orada dedim öyle arkadaşlarımızın dükkanlarının şeyleri falan vardı. Yapıştırdık onları da.
Arkaya spoiler gerçekten çok güzel bir hava katmış.
Evet. Ben iki bin on beş senesinde bir, bir gün bir fuara gittim burada, Otoport fuarına. Orada bir arkadaşımla tanıştım, Orhan Nihat diye. İşte diyorum ya, bu arabacılığın belki de bana kazandığı en kıymetli dostlardandır. Şimdi ailecek görüştüm bir insan. O bana dedi aslında arabayı aldın. Ya dedi, ben dedi bir tane de siteden bana bir resim attı. Ben o zamana kadar hiç görmemiştim. İşte genelde Hondacıları biliyorsun buraya takılır işte E K dokuz spoiler ya da işte Type R spoiler.
Aynen.
O bana attı. Aslında benim de çok hoşuma gitti ama bulamadım ben onu. Çok araştırdım, forumlara baktım. Sonra bir gün Yunus diye bir arkadaşım bana dedi ki Bursa'da birisi bunu fibere basıyor dedi. İstiyorsan dedi alabilirsin. Hemen siparişini verdim. Geldi bu hazır bir şekilde. Bunu buraya monte etmesi de çok zor oldu. Çünkü ayağı istediğim gibi olmadı. Normalde bu buraya yapışıyor. Dedim ya ben hani biraz daha dedim kendi tarzım olsun. Biraz bunu öne aldım. Üstünde biraz daha böyle oynama falan yaptık. Bunu bu şekilde yaptık. İyi ki de takmışım. Bana göre arabanın en değerli parçası, en güzel parçası bu. Çünkü kimsede yoktu ben taktığımda. Şimdi herkeste var. Ama olsun, önemli olan ilkleri yapmak.
Tabii ki ellerine sağlık. Güzel bir görüntü olmuş.
Eyvallah.
Asıl mevzu tampon sadece.
Tabii. Tamponda şöyle oldu. Bunun altında aslında ek vardı arabayı ilk aldığımda. Ben zaten o eki hiç sevmiyorum. Çünkü arkadan çok uzun durduğu için zaten bu araba tek kapı araba. Ben onu zaten aldım, silikonla çıkarttım onu. Silikon izi kaldı orijinal tamponun üstünde. Sonra ya tamponu dedim boyatayım. Tamponu boyattım ondan sonra da ben arabanın. Sonra işte bir gün Kanjo Doku diye bir tane video izliyorum Japonya'daki yarışçıların. Ya baktım oradakilerin hepsinin tamponu kesik arabaların. Hiçbir tane düzgün tamponlu araba yok. Ya acaba olur mu olmaz mı? Ben de arabayı aldığımda bu üstündeydi, bu parklanması. VTEC ikinin sisi üstündeydi. O kafama takıldı. Ya dedim kesebilir miyiz, kesemez miyiz? İşte onu iptal etsek bu sefer çıta şey oluyor. Ya dedim keselim. Bant aldık elimize güzelce. Yapıştırdık, kestik. Ya o kadar benim güzel hoşuma gitti ki yani. Aslında ilk başta millet işte hiç beğenmedi. Ama benim ya gerçek anlamda çok hoşuma gitmişti. Bir de arabanın altında işte Bix taşıyıcılar, işte Bix takımlar falan var. Tampon varken de onlar çok gözükmüyordu.
Yani
Tamponu da sökmeyi sevmiyorum. Tamponu da dedim buradan keseyim. Hem daha dedim bir dekor havası olsun. Hem de daha dedim bir farklılık olsun. O şekilde yaptım. İyi ki de yapmışım vallahi. Çok da seviyorum bu şekilde arabayı.
en güzeli olmuş. Çok da farklı bir hava katmış arabaya.
Evet. Evet.
Aynı şekilde tabii şimdi arabada egzoz sistemi yok dedin ama krom olarak güzel bir egzoz ucu tercih etmişsin.
Yok. İşte orijinal egzozu da çok çirkin duruyordu o zaman. Dedim krom boru yapayım. Hem polislik sıkıntı olmasın. Şimdi aslında böyle bir kesik tampona çok güzel bir tane büyük bir tane egzoz yakışır. Ama bu sefer polislerle uğraşırım. İşte polislere de aynen derdimizi anlatmak zor olur.
Direkt men olur araba.
Diyorum ya ben çevirmeye girdiğim zaman bir şeyle uğraşmayayım. Hani polis evraklarıma baksın, ehliyetimi vereyim.
Kafam ağrımasın.
Ondan sonra efendice çekim gideyim. Çünkü ben arabamla çok gezen bir insanım. Onu da o şekilde uzattım. Sadece görüntü olsun diye. Başka bir şey yok yani egzoz sistemi.
Şimdi sen bu arabayı arada tek tük kullanıyorsun dedin.
Evet.
Hiç diyen oldu mu kapısı alımı? Sonuçta baktığım zaman yüklü araba.
Tabii.
Arkadan baktığım zaman çok farklı duruyor.
Evet. İşte herkes diyor ki ya arabada ne var? Bu araba dolu mu? İşte aynen e, işte sen talep açalım işte birileriyle de işte caddede mesela işte bizden yaşça küçük kardeşlerimiz işte abi bir bas işte bizi bir tedavi et.
Egzoz patlat diyen olmuştur.
Ama hep ben de hep şey diyorum ya rodajdayım kardeşim, yeni motor yaptırdım hani iş belli olmasın, iş bozulmasın diye. Yani önemli olan dediğim gibi dekoru güzel olsun, böyle insanlar dışarıdan baksın, araba temiz olsun. Benim için önemli olan o, yürümesin yani, ben yüzü bile geçmesi olur. Ben otobanda en sağdan yavaş yavaş gideyim, ben Ona çok dikkat ediyorum arabada.
Sen diyorsun ki biz dekorcuyuz.
Aynen, ben dekorcuyum. Ben cilacıyım yani. Benim kapalı garajım var evimin yanında. Ben işten ne kadar yorgun da gelsem arabamı hemen hemen her gün bakarım, silerim, temizlerim. Yani ben benim için araba düzgün dursun, temiz olsun. Benim için arabanın tek özelliği odur yani. Düzgün olsun, içi temiz olsun böyle.
Şimdi de sormayı unuttum. De kaput kaldırma yapmışsın.
Evet.
O da gerçekten güzel bir hava katmış.
Onu da işte bir tane arkadaşım vardı Mustafa Albayrak diye. Onda bir tane Type R vardı. Onun böyle kaputu kalkıktı. Aslında onunki fiber kaputtu. Tam oturmuyordu. Oradan görmüşüm. Çok hoşuma gitmişti. Ona da iki tane kendim garajda pul attım. Kaldırdım. Hatta hatta mesela mahalledeki işte büyüklerimiz şey diyor. Ya kaput açık. Ya da trafikte ya arabanın kaputu açık. Ya diyorum yok değil işte biz onu kendimiz yaptık işte. Diyorum ya. O benim gözüme çok güzel geliyor. Beni tedavi ediyor. Benim de çok hoşuma gidiyor yani.
Gerçekten güzel bir tasarım olmuş. Şimdi bu arabanın bir içine konforuna bakalım.
Bakalım.
Konforu nasıl olmuş? Onu da detaylı olarak arkadaşlarımıza anlatalım.
Anlatalım.
İçinde de ufak dokunuşlar yapmışsın. Güzel bir görünüş olmuş. Şimdi neler yapıldı biraz bilgi alayım. Artı ekstra olarak bir şeyler yapılacak mı arabaya?
Vallahi arabayı ilk aldığımda işte koltuklarını taktım hemen. Type R makyajlı koltuk aldım zaten. Arabayı hatta İzmir'e giderken bulmuştum koltukları. Arkalarda V T I koltuk başlıklı ama onları söktüm daha sonradan. Devir saatlerim eski arabamdan kalma. Hemen hemen bütün arabalarıma takıyorum bunları. Arabayı satarken vermiyorum bunların hiçbirini.
Bu arada şunu da söyleyeyim, bunlar da aktif değil mi?
Evet, hepsi bağlattırdım onların hepsini.
Çalışıyor.
Daha sonra ekranı aldım işte yeni eBay'dan. Bu da arabanın işte ne kadar yaktığı, işte ne kadar yol yapmışım bir gün içinde, araba ne kadar şey yapmış onları hesaplıyor. Onun haricinde ne yaptım arabanın içine? Vites topuzu aldım. F N iki Type R'ın vites topuzu. Olmuyordu hatta buraya. Bunun içini değiştirdim. Bir de bu var. Belki merak edenler olur.
Onu ben de merak ettim.
İşte rahmetli babamdan kalma hemen hemen belki on tane arabama takmışımdır bunu.
Basın sağsı.
Bunu hiçbir şeyde, kilde, hiçbir arabamda satmıyorum bunu. İşte gece kırmızı ufaktan bir loş lamba yapıyor. Belki etiketçiler bilir bunu. Bu benim için çok kıymetli.
Şimdi sadece arabanın dışı değil, içi de yüklü gibi duruyor ya.
Evet.
İçine girenler diyecek ne yapmış bu arabaya ya?
İşte. Ya zaten dediğim gibi mesela gece yolda giderken bunların hepsi yanıyor.
Nasıl bu araba yüklü olmaz?
Bütün bu ışıkların hepsi falan, işte bu ekran yanıyor. Millet diyor ki ya sen yalan atıyorsun hani kesin bu araba. Ya yok diyorum kardeşim, gaza basıyorum işte, egzoz bile diyorum yok arabada. Ya dediğim gibi benim için önemli olan insanların arabaya bakış açısı olsun. Araba temiz olsun, düzgün olsun. Benim öyle çok hızla falan çok fazla bir şeyim yok yani.
Bu arabanın yüzde doksan doksan beşi projesi bitti. Başka bir işlem yapmayacağım diye.
Evet. Evet.
Doğru mu?
Doğru. Şimdi nasip olursa bu arabada yapacağım tek şey, Allah izin verirse, Allah bir sıkıntı kaza bela vermezse, fiber bagaj koyacağım arabanın arkasına. Bagaj şeyini değiştireceğim. Bir tek o yani. Onun haricinde de belki bir tane bir altı motor koyarım ileride. V T I motoru koyarım. V T I motoru koysam da arabayı çok zorlayacağım. Yine çok basacağımı zannetmiyorum ama en azından bu görüntüye yakışır bir motor olsun. Dediğim gibi ben zaten arabamı çok fazla binmiyorum. Benim kapalı garajım var. Orada kendimi tedavi ediyorum. Uzun sene bineceğim için önümüz açık. Yavaş yavaş yaparız Allah izin verirse.
Rabbim her şeyi gönlüne göre versin.
İnşallah.
Şimdi böyle güzel bir çalışma yapmışsın, böyle güzel bir proje yapmışsın.
Ne kadar harcadın? Ne kadar gitti bu arabaya?
Vallahi hiç hesaplamadım ama şu anda hani koltuklarla jantlara falan düşündüğüm zaman, baktığım zaman elli lira gibi falan bir şey gitti. elli bin gitti ama tabii o zamanın parası da elli bin gitti.
Tabii ki.
Şimdiye vurduğumuz zaman tutuyorum ben o zaman bu koltukları beş bin liraya almıştım ikisini, çiftini pandemi dönemi iki bin yirmide. Şu anda ikisi yirmi beş bin liradır. Çünkü makyajlı bunlar, makbul olanı. İşte vites topuzu pahalıdır. Bunlar çok pahalı Gredi'nin animasyonlu bir de bunlar. Her renk oluyor, bütün renge giriyor. Dediğim gibi elli bin lira falan gibi bir şey çıktı cebimden.
Konfor olarak gerçekten çok güzel.
Coil'leri Başaran'da yaptırdım. Hiç konfor kaybı olmadı. Dediğim gibi çok da basık değil araba. Çok da basmadım. Ben öyle çok da basık araba sevmiyorum. Benim için arabada önemli olan çukura girdiğin zaman arabayla tok hissiyatı versin. Yani böyle arabada böyle saçma sapan sesler gelmesin. Sen de şimdi içindesin, az çok görüyorsun. Konforu iyi yani. Yol tutuşu falan da iyi yani. Yol performansı da iyi. Ben mesela Tofaşlıydım. Ben gençliğimin çoğunda Tofaş'a bindim. Tofaş kullandım. Ya işte diyorum ya, önemli olan insanın kendini nerede, nasıl huzurlu hissetti yani. Mesela ben bu arabanın içinde kendimi çok huzurlu hissediyorum. İşte yanımdan istiyorsa G T R geçsin, Mustang geçsin. Benim için önemli olan bu benim yani, anladın mı? Ben bunu kendi zevkimi yansıtmışım. Kendi emeğimi vermişim arabanın üstüne. Ben bunun içinde çok mutlu olduğum için başkasının şeyi önemli değil benim için yani.
Sadece sen mutluysan olay bitmiştir yani.
Evet.
Bu arada hakkını helal et. Bu sıcakta seni çok yorduk, kusura bakma ya.
Helal olsun. Sen de helal et. Ee, olsun. Sen de çok iyi bir insansın. Çok sağ olasın.
Allah razı olsun. Her şey için sizlere çok teşekkür ediyorum. Çünkü zaman ayırıp izlediğiniz için kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.